Sayımız 4000 üyemiz var. Ama Tavşan'ın 10.000 var. Bize yakışmıyor. 4000.
Ama Tavşan'da ben çalışmıştım şeyde
İşte Tavşanlı taş. Ben bir yıllık dernek başkanı oldum. Yeniyim yani.
Hayırlı olsun.
İnşallah hepimiz beraber çalışacağız böyle işlere. Devam edeceğiz yani. Güçlendireceğiz. Ahmet Başkan da zaten bu işlerin devamı görsün.
Hem üyemiz, Ahmet Başkanımız, değerli üyemiz.
Hem üyemiz, aktif üyemiz her sahada da aktif. Allah razı olsun, bize de yardımcı oluyor. Sağ olsun yani. Sizler nasıl, sizlere nasıl soralım?
Bizler de iyiyiz. Allah razı olsun. Ben tekrar tanıtayım heyetimizi. Ben Hakan Şeref Olgun, Afyonkarahisar Milletvekiliyim. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısıyım.
Evet.
Şenol Sunat Başkanım, Manisa Milletvekilimiz, partimizin kurucularındandır.
Hoş geldiniz.
Melih Aydın Genel İdare Kurulu üyemiz ve Eskişehir adayımızdır.
Hoş geldiniz.
Eskişehir'de iki seçimde adayımızdır. Ali Topçu da İzmir'den adayımızdır. Genel İdare Kurulu üyemizdir.
Siz hoş geldiniz.
Diğerlerini tanırsınız.
Bir yerde bir şeyler oldu siz değil mi? Öyle bir şeyler oldu mu?
Nihat Başkanım artık Kütahya'mızın belalı ihtiyarı.
Evet. Sağ olasın.
Nihat abiyi tanıyorsunuz, İl Başkanımız arkadaşlar.
Yıllardır tanıyorum.
Bizim bugünkü şeyimiz, biz İYİ Parti olarak bugün tüm Türkiye'de 1 ile 4 arasında tüm illerde bulunup illerimizde vatandaşlarımızla, emeklimizle, şehit gazilerimizle, derneklerimizle birlikte olup hem onların sorunlarını, dertlerini dinleyip Ankara'da dile getirmek hem de kendimizi ifade etmek için buradayız.
Derneklerimizle ifade etmek
Sizin de varsa bizle ilgili öğrenmek istediğiniz, siz sus, buyurun dinleyelim.
var. Ben gündem aldım. Tamam.
Benim genel sekreterimdi.
Şimdi ülkemizin kanayan yarası kadın cinayetleri.
Daha hızlı denersin.
Onun önüne bir türlü geçemedik. Bir. İkincisi emekli olmamış, eşi vefat etmiş dul ve yetim bayanlarımız var. Bunlar çalışmaya başladıkları zaman otomatik olarak SGK tarafından maaşları kesiliyor. Bunun için bir çalışma yapabilir miyiz? Ya sigortaları çalışsın, emekliliklerini hak etsinler ya da çok cüzi bir kesinti olabilme şansı var mı? SGK ile bir görüşme ayarlanabilir mi? Yapılabilir mi böyle bir altyapı çalışması?
Biz vermiş.
Bir daha açıklar mısınız?
Şimdi ben dur açıklayayım, ben hani eksikse kalmasın
Şimdi
Ha.
diyor. Diyor ki normal emekli maaşını alıyor ya. Demin şeyde bahsettiler de onu söylüyor.
Dul ve yetimlerin
yani dul ve yetim.
Evet.
üzerine durmuyorsunuz.
Maaşı kesiliyormuş
Aynen, aynen.
Aha.
başkanım.
Çalışmaya girerse sigortası.
Kesintisi var. Sigortalı bir işe girdiği zaman otomatikman o kesinti kesiliyor.
O aldığı eşinden ve babasından aldığı.
Eşinden veya babasından, annesinden neyse.
Adı kesiliyor. Aha.
Kesilmesin. Cüzi bir sigorta bedeli olarak
Ama o sigorta değil de emekli sandığıysa kesilmiyor değil mi?
emekli sandığında kesilmiyor benim bildiğim kadarıyla.
Emekli sandığında alıyorsa
Ama çoğu da sigortalı olduğu için mecburen
Sigortalı olunca kesiliyor.
orada
kesiliyor.
İki yerden
haklısınız.
Ben biz hazırlamıştık biliyorsunuz.
sigortalı olunca.
Böyle bir öneri vermiştik.
Bir de Eskişehir Milletvekilimize bile Kütahya'mız diğer illerimize nazaran çok geride kaldı. Gerek altyapı olsun, Şey olsun.
Ben basın Versene bir tane başkanlarıma.
Ha, ondan sonra
Bugün biz şimdi Kütahya'nın sorunlarını dile getirdik. Bir okuyun, eksik varsa da biz yine yaparız.
tamam.
Ben Kütahya bölgesine sorumlu vekil olarak da Kütahya ile ilgili tam 117 tane soru önergesi.
Tamam, genelge.
147. 147 tane.
147 tane genelgeye soru önergesi.
Bize ilettiğiniz, bize ulaşan şeyler biz gündeme getiriyoruz.
Tamam.
Size de telefonumuzu veririz.
Dördüncü maddem nacizane bunu CHP'yi veya Eyüp Başkan'ı kötülemek değil, maalesef belediyemiz çalışmıyor. Eskiden Kütahya'nın hem Eskişehir yolu üzerinden hem Afyon yolu üzerinden girişlerimiz yemyeşildi. Güzel bir canlılığımız vardı. Maalesef bırakın oraları, şehir içindeki yerlerimiz bile artık kuruyup gitmeye başladı. Gitti daha doğrusu. Başladı değil, gitti. Yani dışarıdan gelen bir insan Kütahya'yı biz böyle bilmiyorduk. Daha yeşil, daha böyle farklı bir biliyorduk ama şimdi maalesef ne altyapımız çalışıyor ne şeyimiz. Bir de diğer derneklerimize istenilen ve verilmesi gereken önem verilmiyor. Yörükler Derneği Başkanımız Hasan Hüseyin Namaz'ın bu konuda çok büyük şeysi var. Çağdaş Yaşamı Destekleme, Kütahya Yeniden Yetişenler Derneği. Bu derneklerimizin bizim de var ama biz dile getirebiliyoruz bir şekilde. Bu derneklerimize de biraz el atılsa biraz da Yörükler Kütahya Yörük Şenliği'dir. Yörük şenlikleri yapılacağı zaman bir araç tahsis ediliyor. İşte ekonomik kemer sıkma politikasından ötürü araç tahsis edemiyoruz deyip geri gönderiliyor. Başkanımız da yıllardır bu işi yapıyor. Bu derneğin başında kendi cebinden bir yere kadar gidiyor. Bir yerden sonra artık olmuyor. Bir de Ankara'da kapısını çalmadan gelip de derdimizi anlatabilecek birini arıyoruz yani.
Şimdi Sayın Başkanım, isterseniz sondan geriye doğru
Sayın Vekilim sizden başlayayım.
Zahmet oldu.
gidelim.
Sağ olun. Onu almayayım ben.
Tamam.
Ankara'da her zaman başımızın üstünde yerimiz var. Eğer siz bu soruyu bana söylüyorsanız bu bizim il başkanımızın eksikliğidir veya il yönetimimizin eksikliğidir. Çünkü Kütahya'yı yanlış bulmuşum arkadaşlar. Yani Ankara'da ben Afyon'da elimden geleni yapıyoruz. Siz de bekleriz her zaman.
İnşallah ziyaret edeceğiz.
Danışmanın kartı vizitleri veriyor size şimdi.
Tamam.
Buradan geri giderseniz ya metni de vereceğiz.
Gündemi de alalım. Tamam. Evet. Teşekkür ederim.
Bunun öncesine gidersek bir öncesinde yani şimdi derneklere yardım konusu biliyorsunuz. Yani bu dernekler masa belediyeler yaparlar bunu.
Dernekler masasında.
Ben size bir örnek vereyim. Ben dün Afyon'un Dinar ilçesindeydim. Sezon açılışı programındaydım. Afyonspor'un. İnanır mısınız? 1-1,5 saat seremoni sürdü. Dinar Spor'un kuruluşundan bugüne kadar top oynamış tüm sporculara davet etmişler hayatta olanlara.
Ne güzel.
Bir vardı bir 40-50 kişi.
Dinar Spor 3. Lige çıktığında 3. Ligde top oynamış profesyonel futbolcuları çağırmışlar. Dinar Spor
Yönetimde bulunmuş.
başkanlığını yapmış tüm hepsini çağırmışlar ve onlar da işte bir gösteri olarak da maçlar düzenlediler.
Yönetiminde bulunmuş.
Bunu niye anlatıyorum? Bunun tamamını belediye başkanı yaptı. Yani belediye başkanı iyi tanırım. Yani o da CHP'li belediye başkanı ama ilk defa Dinar'da böyle bir şey yok. Bu yani sizin belediyeyle ilgili bir konu. Ama ben şunu yapacağım. Ben Dinar yerel basında, konjonktürde bir milletvekili olarak Dinar toplayıp vatandaştan aldığımız şikayetleri belediye başkanının olan yani eksiklik hizmetler diyelim gündeme getireceğim.
Evet.
Ben size bunu yapabilirim.
Çok iyi olur.
Derneği değil. Ben de üyelik olarak söylüyorum, değil tabii.
Değil ama dernek olarak işte Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği var.
Evet. Ha.
Kütahya Yeniden Yetişenler Derneği var.
Evet.
Yani bunlar da hakikaten Yaşar.
İsim neydi? Yaşar Bey biraz önce valla o kadar değişik şeylerden bahsetti ki Kütahya'nın gelişimiyle ilgili, ondan sonra değer derneklere önem verilmesiyle ilgili, ondan
Bayanlarla ilgili, bayan
Evet.
sonra dul ve yetim aylıklarının
cinayetleri, bayanların özelliği.
Önemli konular.
bir şekilde düzenlenmesi gerektiğini, yani en azından sigortalı oldukları zaman kesilmemesi gerektiğini falan söyledi.
Tabii. Kesilmemesi için.
Ama esas en büyük dert emekliler diye bildiğimiz için biz bugün buradayız. Emeklilerle ilgili sizin de emekli
Emekli maaşları diyelim.
Emek, biz
maaşları,
Ya o artık
emekli maaşlarının ne kadar büyük sıkıntı
önemli. Çok önemli.
evet.
olduğunu devamlı gündeme getirdiğimiz için söylüyorum.
Bize devamlı
Ya
Yani mecliste her
aynen.
o bilinen bir şey de ben bilmeyenlere
bilinen de ama yani en çok dertlerinizi
Sayın Vekilim
Mecliste en çok savaşan partiler birisi.
giderek, evet çok önergelerimiz hep reddediliyor ama hiç durmadan soru önergesi veriyoruz.
evet.
Yani her gittiğimiz platformda emeklilerin derdini, ister işçi emeklisi olsun, ister memur emeklisi olsun, bunların derdini dile getiriyoruz. Mesela bizim Erhan Bey, Erhan Usta bayram ikramiyelerini en azından 11 bin liraya çıkarın dedi.
Erhan Usta, Ekonomi Politikaları Başkanımız.
Ondan sonra en az, en düşük ikramiye asgari ücret kadar olsun dedi.
olsun.
Genel Başkanımız söylüyor devamlı her şeyde.
Evet.
Bağkur emeklilerinin en azından arttırılması gerektiğini, yani bu kadar açlık sınırının 27 bin liraya dayandığı, 86-87 bin liraya yoksulluk sınırının dayandığı bir ülkede alınan 14 bin lira, 13 bin lira veya emekli maaşları ne kadar yetecektir?
Aynı düşün. Bir yerden. Kimi?
Bunları yani takipçisi olduğumuzu ifade etmek için konuyu açtım özellikle başkanlarım.
Evet Sayın Vekilim, bize gelen arkadaşlar herkesi var. Hani ağlayanlar bile var. Oraya yetmeyen, maaşım yetmeyenler var.
Nasıl bir yeter yani?
Nasıl yeter yani?
Nasıl yeter?
Biz bunların hepsini yazıyoruz. Ama yukarıda hep bizim rafta kalıyor.
Genel merkezimizde biz bunu, Başkanlar Kurulu toplantımız oluyor. Ben şunu rica edeyim, siz de genel merkezimizi ziyarette bulunun. Genel başkanımıza diyalogda olun. Konuları.
Bakın başkanım, Kütahya'da biz bilmiyorum bir diyalog eksikliği var.
Var.
Geçen yıl yani bizim Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk defa emekli kurultayını bizim parti yaptı.
Evet,
Ve bu kurultayda da
Evet.
biliyorum, biliyorum.
sizin bütün genel merkeziniz değil, o bütün sendika genel
Sendika başkanları,
Sendikaların hepsi geldi.
başkanları hepsi oradaydı.
dernek başkanları hepsi oradaydı.
Gerçekten emekli kurultayı en çok çalışan partimiz.
Aynen, evet.
Yani bu konuda mütevazı olamayacağım.
Emekli kurultayı yapıyor.
Emekli kurultayı yapmış bir partiyiz biz.
Evet.
Ama tabii ki bu hükümet emekliler gözden çıkarmış abi.
Ha, yeterli mi? Değil.
Şimdi
Değil. Evet.
Değil.
Yok zaten.
biz de emekli çocuğuyuz. Ben küçük hep memur çocuğuyum.
Biz değil mi? Tabii hepimiz yani.
Hep biz öyle. Ama böyle bir şey olmaz. Yemin ediyorum olmaz ya.
Aynen. Evet.
Ya bunlar nasıl bir insan ben anlayamıyorum ya. Ama biz her gün biz vicdanımızı yani yani yapıyoruz, elden yani yapıyoruz.
Yani geçim derdi korkunç.
Bu yönden vicdanen de biz İYİ Parti olarak biraz rahat olduğunu düşünüyorum. Ama emekli yönden çok üzgünüz.
Evet, evet, doğru başkanım. Doğru. Hepsi var. İnşallah
Yani bu iktidarı ayakta tutanlar zamanında emeklilerdi. Bakın söyleyeyim.
evet.
Yani oylarını verdiler, verirler. Yani kimsenin oyuna şey değiliz ama artık görülmesi lazım.
Şimdi
Türkiye giderek kötüye gidiyor.
asıl burada bak, siyasi partiler emeklilerin pek şeyine bakmıyorlar. Aslında bizim emekliler şu anda 17 milyon emeklimiz var. Türkiye genelinde. Ya bunu güçlü açar.
Tabii.
Yani hükümet ailesi var.
Ailesi var.
Yani hükümet de değiştirir, hükümet de şeyler yani.
Evet.
Buna göz önüne almıyorlar.
Son mahalli seçimlerde emeklilerin şeyi görüldü.
Ha, tabii en sonunda bu seçimde fark ettiler. Şimdi emekliler. Ama bizi yeterli miktar az. Emekli maaşı düşük. Ne yapacak o?
Ya az değil, şey komik ya.
Komik yani.
Yani açlık sınırının altında.
Emekli maaşı bir de hani dışarıdan verilen bir maaş değil ki, yıllarca devlete verdiğin kesilen primlerden devletin ne olandırdığı para da sana geri ödemesi.
Değil ki ya, bizim hakkımız yani. Hakkımız yani.
Yani bunu sadaka verir gibi veremez.
Aynen aynen.
Biz zaten en düşük emekli maaşını, İYİ Parti'nin teklifidir bu, en az asgari ücret kadar
Veremez.
Kadar olsun.
olması gerektiğini her zaman söylüyoruz.
Biz de söylüyoruz. Ama biz de oluyor.
Kaldı ki 2008'deki yasa olmasa şu an zaten 31-32 bin lira olması lazım.
Seyyanen zam vereceklerdi. O da verilmedi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet başkanım doğru söylüyorsun.
Şimdi asgari ücreti niye veriyorsunuz? Asgari ücret en az yani geçinmesi için diyorsunuz ama emekliye bunun altında para veriyorsunuz. Kaldı ki ülkede asgari ücret miktarı açlık sınırının çok altında.
Çok altında, o da altında.
Çok kaldı.
Yani
Emekli maaşı onun da altında.
Altında kaldı. Evet, evet. Altında kaldı.
Durum böyle başkanlar.
ya öyle bir şey ki yani
Biz elimizden geleni yapacağız inşallah.
Biz her zaman bekleriz.
İnşallah her şey hayırlısı.
Biz de taşın altına elimizi sokacağız artık emekler olarak, emekler olarak.
2002'de 80 maaşa bir normal bir ev alınabiliyormuş.
Başka olmaz ya.
Şimdi 297 maaşa öyle denilen bir ev alınamıyor.
Doğru.
Ya böyle bir Türkiye olur mu?
Evet.
Bu insanlar ne yapacak? Kıdem tazminatıyla eskiden kendi şeyine göre.
Aynen. Ev alıyordu.
Yani tabii ki lüks ev almıyordu belki ama memur bir başını sokacak, emekli bir başını sokacak ev alıyordu.
Ev alıyordu.
Evet.
Ya şimdi mümkün mü?
Yani değil.
Aldığı en fazla, şimdi ileri derecede bir memur 1 milyon para alacak, 1 milyonla. Araba alınmıyor.
Evet. Doğru.
Araba çocuğun var.
Ya onun için.
Evet.